Yıldırımlar sağdım umut bahçeme. Hasretimi yangınlarla süsledim. Depremleri dost eyledim geceme. Yüreğimde fırtınalar besledim. Bekledim ki sen gelesin yanıma. Gelmiyorsun, yetti gayrı canıma. Kokuştu, acıdı, gazlaştı sular. Bozuldu, değişti, yozlaştı sular. Kurudu, savruldu, tozlaştı sular. Bekledim ki, bekledim ki sen gelesin yardıma. Gelmiyorsun, gelmiyorsun, ortağım yok derdime. Boş dergahta tek dervişim, gerçek bu. Yalnızlığa boş vermişim, gerçek bu. Sabır sebat benim için, gerçek bu. Silahımı kalemime yasladım. Bekledim ki, bekledim ki sen gelesin muradım. Gelme gayrı, gelme gayrı. Kapıları kapadım. Gelme gayrı, kapıları kapadım.